Bir Avuç İnsani Yardım Derneği olarak bizlere göndermiş olduğunuz kurbanları isminiz özel afişlerle hazırlayıp burada vekaletlerini vererek kestirip ihtiyaç sahibi kardeşlerimize, mazlum halka dağıtıyoruz. Sizler de sene içerisinde hangi niyetle olursa olsun kesmek istediğiniz kurbanları bizlerin vesilesiyle buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bizle iletişime geçmek. Rabbim şimdiden kabul eylesin inşallah. Beşinci küçükbaş kurbanımızı kesiyoruz. Kurban sahibi merhum Mehmet ve Fatma Savucu, nafile kurbanı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Normalde Afrika'daki durumu hepiniz zaten biliyorsunuz. Buradaki açlığı, yoksulluğu, buradaki sıkıntıyı hepiniz biliyorsunuz. Yani hiç görmemiş insan bile bir kere sosyal medyada vesaire bir yerde denk gelmiştir. Ama bugün burada farklı bir ortam var. Neden? Çünkü bugün sizlerin ulaştırmış olduğu kurbanları bugün biz burada kardeşlerimize vermiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Aynı şekilde kardeşlerimiz de bu mutluluğu bizlerle paylaşıyorlar. Bismillah deyip dağıtımımıza başlayalım. Aldıkları bir parça et ama olsun. Burada veremediğimize üzülürsek işin içinden çıkamayız ama en azından verebildiğimizde, yetişebildiğimizde yetiştik düşüncesi bizleri bir parça daha mutlu ediyor elhamdülillah.